Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle size karakterlerimi tanıtacağız.
Bir de e, e, bir de hesap çalmayı öğreteceğiz. Bir de biraz hesabı kasacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Hesap çalma nasıl öğretilir?
Şimdi arkadaşlar ilk önce Jack'imizi gösteriyoruz.
Tamam. Dur dur Deniz, böyle gir. Bu hesap çok ballı bir hesap.
İlk önce Jack'imizi gösteriyoruz.
O kadar karakteri olmasa da.
Sonra Dynamike'ın şurasını aldık.
Deniz öyle değil, zaten görüyorlar.
Dynamike'ın özel e, ultisini aldık.
Deniz alta git, alta git, alta git.
Boğa'yı aldık. Bunları aldık.
En sona çok güzel bir karakter var.
Sonra bunları bunları aldık.
Byron var. Evet, en güzel karakter.
Sonra arkadaşlar şimdi bir el maç oynuyoruz.
Çık oradan. Şimdi hesap nasıl çalınır gösteriyoruz. Arkadaşlar ilk önce şuradaki çizgiye basıyoruz. Oradan sonra şuradaki Supercell I D'ye basıyoruz. Buradan e, Deryaca yok. Ay pardon. Pardon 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 çok pardon. E, giriş yapa basıyorsunuz. Buradan aklınızdan heh, aklınızdan bir tane I D yapıyorsunuz. Mesela Emre M R e-mail. Bak burası çok önemli. Başka bir şey yazmıyorsunuz. Bir tane isim uyduruyorsunuz kafanızdan. Emre olmak zorunda değil. Em, Emre e-mail Hotmail, Hotmail değil. Yot mail Hotmail nokta com yazıyorsunuz. Nokta com yazıyorsunuz. Sonra zaten şurada bitti var. Bite basıyorsunuz. Giriş yapa basıyorsunuz. Sonradan ben şimdi göstereyim, göstereyim. Şuraya giriyorsunuz. Nereye ora? Ee, nere nere nere? Ha, Google'a giriyorsunuz. Deniz Google nerede? Google bir dakika. Ha, Google.
Google.
Google'a giriyorsunuz. Oradan M M M Deniz sen, sen tutsana.
Görün.
Deniz gel sen tut. Deniz gel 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 gel. Gel boş ver boş ver gel sen tut. Gel tut.
Arkadaşlar iki dakika şöyle
Bir dakika. M yazıyorsunuz arkadaşlar. M. Deniz düz, düzgün tut. M nokta yazıyorsunuz sonra. M nokta Yot Yot Mail Brawl Stars
dur biraz kestim açtım.
yok. Brawl Stars Bra Brawler Brawler Stars, dur Stars yazmayı.
Telefon nerede telefonun?
Star. Video yapıyoruz ya, çık çık.
Ne videosu Enes?
Baba ya.
Arkadaşlar burayı kesiyoruz.
Ee, burayı keseriz evet.
Çıkmadı. İşte Google'a onu yazıyorsunuz.
Çünkü biraz
Sonra şurada küçük bir kare belirliyor.
bak
Şimdi burada olmadı. Küçük bir kare belirliyor. Deniz düzgün çek.
şöyle.
Küçük bir kare belirliyor. Ondan sonra oraya yaptığınız ismi koyuyorsunuz. Emre. Sonradan oradaki yeşil oka basıyorsunuz. En üstte Supercell var. Oradaki şifreyi unutursanız diye bir kağıda yazıyorsunuz. Ondan sonra da kağıdı yazıyorsunuz. Ondan sonra da o şifre yerine oyu yazıyorsunuz. Bazen hesap Supercell'de olduğu için kilitlenebilir. Hep denemeyi unutmayın. Tamam, şimdi biraz hesap kasalım.
Dur abi ben, ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Hesap kasalım. Deniz tamam gel sen kas.
Arkadaşlar şurada.
Tamam. Dur durduralım şurayı. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu, ee, tekrardan merhaba. Bugün tamam şimdi kasıyoruz.
Evet sekiz.
Durdurduk. Evet Deniz hadi bas. Oyna.
Şu anda sekiz bir tane kadar uğraşacağız. Şurada da bir kutumuzu açacağız.
Evet. sekiz bite alana kadar.
Ve bir tane karakter çıkmasını bekleyeceğiz.
Yani.
Şu anda oynuyoruz.
Çok çok uzun sürmeyecek. İşte o söylediğim hesapla yapabilirsiniz. Daha videomuz olacak. Çılgın çocuklar yazarsanız çıkar. Evet Deniz iyi öldürdün. Kendini iyileştir.
Şu anda da kendimi iyileştireceğim de. İlk önce Poco'yu iyileştireceğim. Sen al.
Benim bir tane de çifte oyna. Arkadaş Byron'u görsünler nasıl oynandığını. Sonra bir tane tek Sprout'la bir, ta bir tane de çift e, Sprout'la oyna. Videoyu bitirelim.
Şöyle arkadaşlar, şöyle şunu alacağız.
Hadi Deniz. Evet. Kim yendi? on kupa kazandıysak biz yeneriz. Evet.
Evet.
Birinci olmuşuz.
Ve ilk önce biz oynamışız arkadaşlar.
Evet. Bir tane de çift oyna Deniz.
Şu anda kutu açıyoruz.
Hayır açmıyoruz.
Açıyoruz.
Açmıyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz. Videoda karakter çıkarsa çok güzel olur.
İnşallah çıkar.
Daha Frank var çıkacak ama çıkmadı. Daha Frank çıkmamış bu hesap. Bir tane çift oyna, çift oyna.
Arkadaşlar şu anda şey
Çift çift. Hı.
Sprout oynuyoruz.
Hayır hayır. Çift bir tane çift bir tane e, Byron'la oyna. Bir tane çift Byron'la oyna Deniz. Heh tamam.
Şimdi oynuyorum.
Yotmayın.
Arkadaşlar arkadaşım şu anda nane gördüğünüz gibi.
E Deniz görüyorlar.
Arkadaşlar bir, bir uygulamadan indirdik. Böyle telefonla çekmeyelim diye, tek görüntü, tek Brawl Stars görüntüsü olsun diye paralıydı o yüzden.
Şimdi, şimdi de siz de yükleyebilirsiniz. Güzel öldürdüm.
Güzel, evet.
Arkadaşım Poco'yu öldürdü.
Deniz şu telefonu düz tut ya.
E ne yapayım?
Tamam tamam öyle.
Arkadaşım öldü ve tek üç kişi yok, dört kişi kalmış. Arkadaşım da var.
Adımızda gördüğünüz gibi lomber lomber. <clears throat> Deniz hadi Deniz ya.
Sen daha var.
Oynamayı bilmiyorsun ha.
Biliyorum.
Telefonu düz tut.
Teşekkürler canım. Al sana canım.
Öldün öldün.
Evet. Bu canımı öldüreceğim. Bu canım git. Git canım, yoksa ben öldüreceğim.
Yine saçma sapan konuşma, videodayız ya. Ya kendi canını ver, can ver, can ver.
Arkadaşlar!
Arkadaşlar diye diye.
Kendi canım.
Heh. Byron'da böyle bir karakter tanıtmak için yaptık. Sizde varsa izlemeyebilirsiniz. Tek hesap çalmayı falan izleyebilirsiniz. Bazen hesap çalınmıyor. Hesap kilitleniyor Supercell'de olduğu için. Ama bazen olabiliyor. O yüzden ben mesela hiçbir hesap çalamadım.
Öldürdüm son anda.
Yaptım. Dört tane yaptım ama onlara giriş yapılmadı. E, ama hala denedim. Birini yaptım.
Beş kupa kazandı. Şu anda arkadaşlar yine oynuyoruz.
Anne sessiz.
Arkadaşlar biraz da Sprout da oynayalım. Sprout güzel güzel alalım.
Deniz çekiyorum. Görmüyor musun? sekiz dakika oldu ha. En uzun videomuz bu. Yeni bir tane bugün yerde lav var oynadık.
Ee, çılgın çocuklar gelince o videoyu izleyebilirsiniz.
Yani yaptık. Çılgın çocuklara gelince evet. O videoyu izleyebilirsiniz.
Daha çok videomuz var, izleyebilirsiniz.
Evet. Köpeklerin hayatı diye de bir videomuz var.
Daha yeni çektik.
Hadi. Öldür Deniz. Sen sıfır iyi değilsin galiba.
Evet.
Elim koptu burada video çekmekten. on dakika yapıp bitirelim.
Arkadaşlar
Ya Deniz, Deniz Sprout yakından vuramıyor. Önüne ateş edeceksin.
tamam arkadaşlar, şu anda kaç kişi kaldı? Beş kişi kaldı.
Sonradan başka hesaplarla oynayacağız. Bu bizim ana hesabımız değil. Video bitiminde çok hesaplarımızı da göstereceğiz.
Bir tane Colette'li Nani'li hesabımız var.
Ama görünmüyor, görünmüyor. Pardon, kulüpte değil.
Ay Nani diyorum ya. Colette'li Sözlü.
Ve Search'lü Deniz bugün Search çıkardı.
Evet, bugün çıkardım. Abi hesabı var. Tablette Spike var.
Leon var, Gale var, e, Colette var.
Leon var. Gale var.
Bütün destanslar var ama hiç gizemli yok maalesef.
Evet arkadaşlar, bir de Leon'un köpek balığı Leon'umuz var.
otuz bir karakter.
Evet. Para yatırmadık.
Evet.
Para yatıramıyoruz.
Bir de ben eski hesabımda Crow ve Leon çıkardım.
Kaybettiğini de söyle Deniz istersen.
Evet, kaybettim ama yedi kupa kazandım.
Bir tane de, bir tane de tek oyna.
Zaten tek oldu.
altmış oldu. Şu sekiz bir tane alalım da Deniz değiştirmek ister misin? Video kaydı neyse ya ben yaparım da. Boynum koptu yoksa yapardım.
<laughs>
dokuz dakika elli üç saniye, elli dört saniye, elli beş, elli altı ve tam on dakika oldu. sekiz bit alana kadar uğraşacağız demiştik.
Çon çon çon.
Bu videoda da bir karakter çıkaralım istiyoruz. O yüzden yani on dakika olabilir. İzlemeyebilirsiniz buraları. Öylesine çekiyoruz ama abone atmayı unutmayın. Abone atınca valla diğer YouTuber'lar söylediği için biz de atıyoruz. Yani atmayabilirsiniz. Ne işe yaradığını bilmiyoruz.
Evet.
Galiba para mı kazanıyormuşlar? Öyle bir şey oluyormuş.
Ama şu anda ben de ölüyorum.
Deniz, Deniz, Deniz.
Benim adım
Yakınlaştıralım. Yakınlaştıralım, yakınlaştıralım. Evet, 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 evet.
pusu kurduğunu biliyorum. Bak hainler, köpekler.
Deniz. Ama siz yine de hesap çalmayın. Kendi hesabınızla uğraşın. Mesela biz hiçbir hesap...
Ama çalabilirsiniz yani, bir şey olmaz.
Deniz. Hiçbir hesabımızı çalmadık. Sadece kendi ellerimizle yaptık. Kimseye teslim etmedik de kalsınlar diye. İstiyorlar ama biz vermiyoruz.
Tabii.
Ee, bazen çok istedikleri için oyalıyoruz. Sonra vereceğiz, sonra vereceğiz diyoruz ve Deniz kaybediyor.
Yok, kazanıyorum.
Ha, kazanıyorsun Deniz. beş kupa ne kadar çok ya. El, elini çek, elini çek.
Arkadaşlar şu anda on kupa falan şey yaparsak kupamız.
Şuradaki, şuradaki elini biraz şey yap. Arkadaşlar dur kupamızı gösterelim. Kupamız bir de Michael X kırk dört diye bir hesabımız var.
Onu da çekeceğiz yakında.
on üç bin kupa. on üç bin kupa evet. Hesaplar gelecek. Bu Lomber Lomber diye bir hesap.